İşte bu. F dört S dönmezmiş, F dört S uçmazmış diyenlere gelsin.
Üzüldüm abi abi.
F dört S, F dört S candır, gerisi heyecandır. Ve yakıt finito. Şu adam da uçuyor ya orada. Bu Su yirmi beş aradan bir çıkartalım. Bir tane daha alırsak kârdır. Gördün mü? Bazen böyle şekil şukul yapacaksın ki olay, ama flare'imiz yok beyler. Su yirmi beş hala düşmemiş. Bir tane bile flare'imiz yok. Allah bereket versin. Bundan sonrası artık imkansız. Tek ısı roketine gümleriz. Şu niye inmiyor bu? Bunun angulu gelir belki yardım eder. O da kaçıyor. Gördünüz mü? Yani uçağı ne bileyim. Bilmiyorum ya, seviyorum bu uçağı. Dönmüyor, mönmüyor diyoruz ama al. Mirage'ı öptük abi. Allah bereket versin. Abi bugün bunun roketlerine bir şeyler olmuş. İlk attıklarım nedense vurmuyor ya. Bizim radara bakar mısınız? Nereye gitti? Allah seni davul etsin. Kimi vurdu? Gördünüz mü? Bizim roket uzaya gitti. Niye öyle oldu? İlk roket gezmeye gitti bizim.
Kıçını yaktım onun kuyruğunu. Ama bundan kaçaman işte. Allah Allah dedi genç Osman. Parazit yaraladım onu. Benim düşüncem bu. İşte böyle kaçacaksın. Şeyden. Karşından gelen roketten. Radar roketiydi. İndirdik. Var Eren gel. Kendimizi aşağıya verdik ama neye dikkat ettik? Radar roketi kilidimizin kalkmamasına dikkat ettik. Bu da bizim. İnmezse. Evet. Gördünüz. Bu da bizim. İndi, yırttı. Bu da bizim. Ama biz de av olabilir miyiz? Kurtardık. Eren mesaj at. Hangi hesapla geleceksen. F dört S'i arkadaşlar gerçekten bombaya alıştırmadan kendinizi roketlere alıştırırsanız var ya mükemmel iş yaparsınız, onu söyleyeyim.
Isıya gittik galiba. Vurduk ama bakalım, merak ediyorum. Yok lan, yedi F'e gitmişiz. Kuşlar. Roket bizim nereye gitti ya? Niye öyle oldu? Gezmeye gitti önce. Onu vuracak ama hiç şansı yok. Onun şansı yok. Evet. Başka sorusu olan var mı War Thunder'la ilgili? Yo, ben filoyu boşalttım ki on sekiz kişi çıkarttım filodan. Şu an sıkıntı yok. Yüksek bir yerli adam gelirse alacağım. One shot. Ulan arkaya bakarken tornadoyu kaçırdık. Dönmeyelim. Dönersek buna av olacağız.
Araç yok.
Hiçbir fikrim yok. Gaza geldim.
Tek kötü yanı bence flare'in
Para harcayasın geldi de para mı harcadın?
He, aynen öyle bro ya.
flare'in az olması.
İsrail aldın mı? Hı?
Sisin içine atalım mı? Atalım bakalım hadi.
Ben gitti Çağatay Bey.
Uçak mı var? Öyle mi kilitlendi bilemiyorum. Aa, vurduk. Yırttım galiba. E gelmez tabii. Sen dört kilometre sağa kaçmışsın.
Aha vurdum. Ağır, ben adamın peşine gittim ya, ne kaçması? Hadi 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 hadi. Ah vurdum. Benim füzeyi füzeyle vurmaya çalıştım. Nasıl atladı?
Ej var arkanda. Ej var. Ej var. Geldim. Geleyim. Geldim. Aha. Koparttım kanadını. Havadan uçarak değil tabii ki de. Onu söyleyeyim.
Geliyor abi füzeler bana sürekli. Sana ötmüyorlar mı?
Diyor. Atıyor.
Ben kaçtım mesela füzelerden şu an.
Arkamdan misil var lan. Diyor.
İşi misil atılmış.
Biz...
dokuzu bak dokuz üç unutma. Bana üç tane.
Hayır, arkamda uç. Kilidi kaldırmayacağım anasını satayım. Bakayım ne olacak. Yere çakılacak tabii ki de. Ya da böyle havada dans edeceğiz anasını satayım.
Ben var ya bir ona dönüyorum bir ona dönüyorum.
Yedik.
Anasını satayım. Bak üç tane uçak geldi.
İşte bu.
üç tane ayrı ayrı attılar.
E önümde üç tane adam geldi zaten. Bir tane aldım.
Benim de.
Dört tane geldi pardon.
Birinden kaçtı.
Birini aldım. Üç tane arka arkaya adam geldi.
Diğerinden kaçtı.
At unut, at unut, at unut, at unut abi. Yani Bunu aldık. Çarşambanın gelişi perşembeden belli oluyor.
Yapma abi.
Var var. MiG yirmi bir Bizon'da var.
Abi ben çıktım. Sana iyi geceler, iyi yayınlar. Kolay gelsin.
İyi geceler Burak. Yarın görüşürüz kardeşim.
Görüşürüz abi.
İlk desteği yolladım. Ama iniyor aşağıya. İndi. Destek yerine ulaşmadı hacı. Üzgünüm. Ama bu ulaştı. Bir füzemiz boşa gitti. Su yirmi yedi yok, açmadım. F on beş şey zaten Mirage iki bin beş açıktı. İnme yere. Hah şöyle. Güzel.